Ne oldu bu ya?
Arkadaşlar geldim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kuzenim de gelemedi ama. Ya köylüyüm bir kere de şey olsaydım uzay köylüsü. <laughs> Ya tabiri nereye attı la? Üf. Burası da yardım butonu. Aa dur açıldı. Çok sinirliyiz. White diyelim hemen. İngilizler sanırsam. Ay, giremedim. Yapamadım. Ne yaptım lan ben? Yazamadım bir türlü. Allah'ım neden B çıkıyor la? Sinir oldum. Ay, wait yazacağım. Hayır. Allah'ım neyse. Yazmayacağım. Ver oyu. Oh, sonunda be. Yazamadım zaten. Y harfini bulamadım. V harfini bulamadım. A harfini bulamadım. T harfini bulamadım. Bu nedir ya? Bu ne biçim oyun? Bu ne biçim dünya? Kazandık! Arkadaşlar durdurdum, yeniden geldim. Ya lütfen bir kere alayım şş diyor. Allah'ım yarabbim bu nedir ya? Sinir oldum. Allah. Neyse. Bu arada biraz bu video uzun oldu diyecektim. O zaman bunu yapalım. Arabilirim. White diyelim bu sefer. White değil. White değil ya. <laughs> Şöyle dur ben yazayım. Yazamadım. Oh. Neden ben sürekli U'ya basıyorum? Evet yazdım. Yazmayı becerdim. O o o o diyor. Ne oldu lan? Hiç bakmadım da. Allah'ım yarabbim. Ana veya white çıkmış. Dım, dım. Ve arkadaşlar bu çok güzel bir oyun, denemeyenler için indirebilirsiniz. Ben çok beğendim. Amingos oyununu. Aslında yazılışta abone da vermişler. <laughs> Amingos Us yazıyor aslında. Amingosuz. Hiç kimse gitmedi. Ay. Tutamadım. Hı. Ya herkes benim bandanamdan takmış ya. Vallahi şu bana biraz kötü gözüktü. Ben kaçacağım bundan.
Bir dakika. O ses neredeydi? Allah'ım, yeşil katil sanırsam. Ana pembe de katil. Kaç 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 kaç. Allah'ım, benim peşimi sardı bu. Amingoslar. Gidip başka odalara gidelim lan. Bari yardım butonuna basalım. Heh, buldum. Sinirliyim. Bakın şuradaki şeyler de gözlüğümüz. Şu an biz telefonla konuşuyoruz. Tabletten. White yazmış. White öldüğüne göre yellow diyelim. Yeah. Oh, ben ne yazdım la? Arkadaşlar sessiz aldım. Pardon. Evet. Allah'ım, yellow diyelim. Yellow. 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 Ay kendim neyse bunu vereyim. De. Polina. Polina kim la? <gasps> Ben gidiyorum. Anam, ben kendime mi oy verdim? <laughs> Ama imposter değilim ben. <laughs> Imposter değil. Ne? <laughs> Ay. Oyun attı bize. Arkadaşlar şöyle bir şey planladık durduğumda. Arkadaşlar kuzenim de gelecek. Kuzenimle de oynayacağız. Ben oda atacağım arkadaşlar. Şimdi eğer giremezsek oyuna o zaman kuzenim oda açar. Ben de onun odasına girerim. Geldim. Private yapalım. Private yapmayalım. Evet, public yapalım. Yani ben karıştırdım. O, M, M, K, O, F. K, O, F. Evet arkadaşlar. Kuzenim geldi. Merhaba kuzen. Hello diye. Neredesin?
Buradayım.
Evet. <laughs> Yakalayacağız seni ama beni yakaladı. Geliyorum. <laughs> Hemen birileri gelsin ya. Oyuna başlayalım. Merhaba. Aha, geliyorlar. Tım tım tırarararararım. Aha, geldiler.
Türk geldiler.
Türk mü geldiler?
Evet.
Tamam o zaman. Türk yazalım. Evet, 5 kişi oluyoruz.
Gelin.
Lan da lam lam lam. Anam ay, gitti geri gel.
Bir çıktı ama geri.
<laughs>
Bu arada ikimiz de şöyle oynuyoruz.
Aynen. Şöyle göstereyim.
Gözükmüyor. Şöyle oynuyoruz ikimiz de.
<laughs> Evet.
Böyle gösterelim dedik.
3 kişi mi?
Çıkıyorlar, çıktılar.
Biz de mi çıkalım? Sana da kurban geleyim.
<laughs> Ben bir oda, ben çıkayım. Dur sen çıkma. Ben bir oda kurayım bakalım en çok kime gelecek, sonra ben gelirim o masa.
Anlamadım.
Yani şöyle bir şey yapacağız.
<laughs> Ay geldiler.
Ha, geliyorlar.
Arkadaşlar birisinin çocuğu var. Bakın şurada gelecek. Arkadaşlar durdurdum geri geldim. <laughs> Çok durdurdum bu videoda ama.
Bir şey konuştuk oyunla alakalı. Ne yapabiliriz diye.
Aynen işte geliyorlar.
Geliyorlar.
<laughs> Bazenleri ben böyle şaşırıyorum.
Biraz uzun süre oldu. Kusura bakmayın.
Aynen bakın şurada birisinin çocuğu var. Parayla alıyor. Çocuğu çocuk. Aa iki çocuğu varmış. Bana geliyorlar.
Başla başla başla.
Anam. Neyse 8 kişiyle girelim sorun yok. Aa, zaten private yapmasam bile <laughs> geliyorlar.
Geliyorlar.
Artık o oyundaki özellik gitti.
Şu an bakmıyoruz birbirimize.
Köylüyüm.
Ben de şöyle
Gösterelim.
köylüyüm. Gördüm.
Arkadaşlar durdurdum geri geldim. Ben bunlar Türkmüş. Bakayım. Evet Türkler.
Aa, hayır.
Aa. <laughs> Ana. Türk değil.
İngilizce konuşuyorlar.
Neyse biz yine de İngiliz yazalım. Belki anlarlar.
Şimdi ben diyorum ki nerede? Yani where yazıyorum. Nerede?
Ben hiçbir şey yazmıyorum. <laughs> Oy verdim. Şunu verdim. Siyaha verdim. Sen kime verdin oy?
Ben dark green'e verdim.
Dark green.
Yani şeye.
Şu, aha, ana.
Yeşile.
<laughs> 4 kişi yeşile verdi. Dark green. Bakalım. Lalalala.
Imposter'mış.
Imposter mıymış? Anam. Anam. Anam.
Şimdi görev yapacağım ben.
Ben de şuradan bakayım görevlere. Ay kameraya eklemeden. Benim şuralarda görevlerim vardı. Nasıl bir görev yapıyorsam.
Kuzenimle oynadığımızda karşılaştığımızda çok komik oluyor. Karşılaşalım. Anam.
Başlıyorlar.
Ya. Bence
Oyun bitti.
biz kazandık. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağız arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sık dışına basmayı unutmayın. Yorumlar yazmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Bu videolarda gelmeye devam edecek.
Biz de oynarız şimdi.
Aynen, ben bu videoyu yükleyeceğim önce.
Bay bay. Bay bay.
Çıkıyorum. Videoyu